Hemen yüzüme mendilini tuttu. Mendilini tutunca ben biraz sarsıldım. Bunları aldı güzel.
Altınınızı aldı sizin.
Evet, bir kolumdakini aldı, bazımdakini aldı.
Anketör kılığında geldi, yaşlı kadını gasp edip kaçtı. Filmlerde gördüğü kaçma yöntemini uygulasa da polisleri karşısında görünce şok oldu.
Canım sağlam ya, yeter. Bana, bana bir şey yapmadı ya.
Adana'da yaşayan Aziz Layık işsizdi, borç batağındaydı. Borcunu ödemek içinse izlediği filmlerden etkilenerek gasp planı yaptı. Anketör kılığında Huzurevler Mahallesi'ndeki bu binaya geldi. Tek tek daireleri dolaştı, keşif yaptı. Kore gazisinin eşi Fazilet Harmanlı'nın tek başına yaşadığını tespit etti. Bir ay sonra da harekete geçti.
Kapım çalındı, misafirim her daim vardır. Açtım kapıyı, baktım ki o adam geldi. He. Hemen yüzüme mendilini tuttu. Mendilini tutunca ben biraz sarsıldım. Ondan sonra işte içeri girdi, bunları aldı güzel.
Altınınızı aldı sizin.
Evet, bir kolumdakini aldı, bazımdakini aldı. Hiç sesimi çıkartmadım.
seksen sekiz yaşındaki kadını gasp edip altınları alan zanlı sonra izlediği filmdeki hırsızın kaçış planını uyguladı. Önce apartmanın kapısına bıraktığı parmak izini sildi, sonra da kendi aracı yerine taksiye binip çarşıya gitti. Bir mağazaya girdi, üzerindeki kıyafetleri değiştirdi. Ardından da apartmanın önüne bıraktığı aracını gidip aldı. İki gün sonra da bir kuyumcuda altınları bozdurdu. Filmdeki hırsız gibi o da kaçmayı başarmıştı ya da öyle sanıyordu. Ta ki karşısında polisleri görene kadar. Arkasında belki parmak izi bırakmadı ama filmi çekilecek kadar kamera görüntüsü olduğunun farkında bile değildi. Polisin izlemesi yetti. Zanlı adliyeye sevk edilirken altınlar da sahibine iade edildi.
Vallahi olsa da olurdu, olmasa da olurdu yavrum. Vazgeçmiştim artık ya. Canım sağlam ya, yeter.